Yurt dışında yaşayan gurbetçilerimiz için emeklilik borçlanmasında 2026 yılı tutarları belli oldu. Yeni düzenlemeye göre 31 Aralık tarihine kadar yapılacak başvurularda günlük borçlanma bedelinin en düşük 495 lira 45 kuruş olduğu açıklandı.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için 2026 emeklilik borçlanma tutarları netleşti. Sosyal güvenlik mevzuatına göre yurt dışında geçen çalışma sürelerini Türkiye'deki emeklilik sistemine dahil etmek isteyenlerin ödeyeceği borçlanma bedelleri belli oldu. 2026 için yapılan düzenlemeye göre 31 Aralık tarihine kadar yapılacak başvurularda günlük borçlanma bedelinin en düşük 495 lira 45 kuruş olduğu açıklandı. Üst sınırdan borçlanma yapılanması halinde ise günlük tutarın 4459 liraya kadar çıkabildiği aktarıldı. Yurt dışı borçlanması yurt dışında çalışan ya da belirli sürelerle yaşayan Türk vatandaşlarının bu süreleri Türkiye'deki emeklilik hesabına saydırabilmesini sağlıyor.